Sözün büyük bir kısmını olmasa bile en azından yarı yarıya kısmını gençlere bırakmak lazım. Ve bu eğitim noktasında ciddi radikal değişikliklere imza atmak lazım. Bakın insanlar okuyorken ödev yapmak insanlara zor geliyor, sıkılıyorlar, okula gitmek istemiyorlar. Çok büyük psikolojik bir sorun. Toplumumuzun çok temel bir kanayan yarası. İnsanlar neden zevkli okullarına gidemiyorlar? Neden mutlu olamıyorlar? Veya bunun bambaşka bir bakış açısıyla bakalım. Üniversitelerimizde mezun oluyoruz ama mezun olduğumuzda kişisel gelişim adına nelere sahip oluyoruz? Yani bize sürekli verilen matematik, fizik, kimya, mekanik, statik eğitimleri bize neler veriyor? Belki verdikleri şeyler çok güzel şeyler ama toplumsal hayat içerisinde edinmemiz gereken belki bir diksiyon, hitabet, kişisel gelişim, nezaket, yeme içme adabı vesaire. Bu tarz şeyler neden mesela eğitim sistemimizde yok? Sorgulanmalı. Veya eğitim sistemimizi beş artı üç, dört artı dört kabul etmişiz ama mesela niye beş yaşında çocuklar okuma yazma öğrenmiyorlar? Veya matematik, toplama, çıkarma şeyleri neden niye illa yedi yaşına kadar bekletiyoruz? Neden matematik, fizik, kimya, biyoloji diyoruz da başka bilimler burada yok? Veya bu derslerin muhtevası neden bu şekilde? Bence bütün her şeyin gençlerin yorumu ve fikri alınarak tekrardan gözden geçirilmesi ve çok ciddi radikal değişiklikler yapılarak ve zevkli, öğrenciyi okula motive eden ve sosyal hayatta da işine yarayacak, fayda sağlayacak, mezun olduğunda onun sahip olduğu bilimi topluma yansıtabilecek ve topluma uyumlu bir birey haline getirebilecek şeyler yapmamız lazım. Üniversitelerimizdeki bütün belki de bölümlerin müfredatlarını değiştirmemiz, zorunlu dersleri elden geçirmemiz lazım. Ben bu bağlamda çözümün geçmişte değil, gençlikte olduğuna inanıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, başka söz almak isteyen varsa? Yok. O zaman soru cevap kısmına e, geçmeye ihtiyaç var mı? Benim bir sorum var aslında. Hepinize var. Buradaki arkadaşlarıma değil, sizlere var. Ee, ben bu soruyu sorarken bir avantaja sahibim, yer avantajına sahibim, siz değilsiniz. O yüzden bu soruyu sorduğumda eğer istiyorsanız ayağa kalkıp salona bakabilirsiniz. Ben buradan görüyorum, siz göremiyorsunuz. Sorduğum soru şu. Şu tabloda, dört kişilik tabloda bir yanlış var mı? Lütfen buna cevap verirken isteyenler ayağa kalkıp salona bakabilir. Yani cevap orada. Kimse merak etmiyor yani. Bakın arkadaşlar. Evet, buyurun. Cevap vermek istiyorsunuz, buyurun. Ne kadar güzel. Şimdi bakın şurada salonda izleyicilerin dörtte üçü kadın. Burada dörtte dördü erkek. Yani hiç değilse tamam seçmemişler öğrenciler temsilcilerini kız öğrencilerden ama yani <laughs> belki belki burada bir kadın oturmalıydı. Yani e, Bakın şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir şey var. Bu işte Kürt meselesi Türkiye'nin bir numaralı meselesidir. Bir numaralı siyasi meselesidir. Katılırım. Türkiye'nin bir numaralı siyaset meselesi bence bu kadın erkek meselesidir. Ve Türkiye'de bir kadın meselesi olduğuna ben inanmıyorum. Türkiye'de bir erkek meselesi vardır. Bizlerin değişmesi lazım ki arka sıralarda bakın, ön sıralarda da birkaç hanım var. Her taraf erkek, arkalar kadın e, izleyicilerle dolu. E burası da e, biz dörtte dört vaziyetteyiz. Dört çarpı dört <laughs> erkek vaziyetindeyiz. Sorusu olan varsa, şimdi sorun bu vaktinizi bu kadar aldığımdan dolayı e, özür dilerim ama bu çok önemli bir meseledir. Yani kadın erkek eşitliği meselesini fiiliyatta çözemeyen toplumların iki kanadıyla uçması çok zor. Konuşmacılara sorusu olan yoksa ben Sayın e, Başkanı, Sayın Selçuk Bey'i artık kapanış için buraya davet ediyorum.
Bir otuz saniyenizi alacağım. Öncelikle Sayın Murat Yetkin'in ailemizin bir ferdi olmasından mutluluk ve onur duyduğumuz Murat Yetkin'in ve genç arkadaşlarımızın oturumdaki katkılarından dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Aslında maalesef baktığınız zaman bu YÖK Kanunu ile ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık ve görüşümüzü de kamuoyuyla paylaştık. Ortaya çıkan bir şey var ki eğitimi gençler için yapıyoruz ama içinde gençler yok. Bütün tasarlamaları gençler için yapıyoruz ama içinde gençler yok. Gerçekten doğrudur, bir gelişimimiz var. Konseylerimiz artık üniversite senatolarına girebiliyor, fikir söyleyebiliyor. Ama hala biz demokrasiyi hazmedebilmiş değiliz ve demokrasinin gerekliliklerini, demokrasinin gereklerini yerine getirebilmiş değiliz. Türk Eğitim Derneği olarak bizim uzunca süredir çabamız şuydu. Türkiye'nin gerçek ihtiyaçlarından bir tanesi, asıl ihtiyacı eğitimdir, kurtuluşu eğitimdir. Gerçek ihtiyaçlarından bir tanesi de siyah beyaz diye ayrışmamış olan sivil toplumlar, ne söylendiğine, kimi söylediğinden daha fazla bakan sivil toplumlara olan ihtiyaçtır. Ve bugün büyük bir mutluluk duyuyorum ki Türkiye Eğitim Derneği olarak bu ülkeyi kuranların, Cumhuriyet'in başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere kuranların Türkiye'de eğitime yön versin diye kurmuş olduğu bir kurum sadece bir kolej değil, Türkiye'nin geleceğine hizmet etmek için bir sivil toplum hareketine dönüşmüştür. Ve her farklı görüşü de dinleyerek, her farklı görüşün de düşüncelerini alarak bir yaklaşım içerisinde kamuoyuna aktarmayı kendine vazife edinmiştir. Bu bizim için çok büyük bir mutluluktur. Şunu sakın unutmayalım ki Yaşam sadece kendimiz için yapılmaz, kendimizden sonrakiler için de yapılır. Gelecek kuşakları ve nesilleri, nesilleri düşünmediğiniz hiçbir yaşamın gün geçirmekten başka bir anlamı olmaz. Onun içindir ki eğitimi oluştururken, eğitimi programlarken seçim kurtarmakla nesil kurtarmak arasındaki farkı her zaman bilmeliyiz. Bunu on yıla yirmi yıla oturtturamayız. Maalesef demokratikleşme süreçlerini tamamlayamamış ülkelerde her zaman seçim kurtarmak, nesil kurtarmakın önünde oluyor. Umuyorum ki herkese hoşgörüyle bakmayı öğreniriz. Demokrasinin farklı fikirlerden oluştuğunu hazmederiz. Ama masaya oturduğumuz zaman da sadece birbirimizi eleştirmek değil, katkı vermenin de gerekli olduğunu biliriz. Ben Türk Eğitim Derneği'nin Genel Başkanı olarak bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Aslında dün iki bin sandalyeyi bin beş yüz sandalyeye indirince akşam tartıştık kendi aramızda bin beş yüz kişi pazar günü gelir mi diye. Demek ki çok ön yargılı bakıyoruz, çok kalıplaşmış bakıyoruz. İnsanlar doğru şey olduğu zaman katılım gösteriyorlar, kendileri için bir şey almayı biliyorlar. Belki de bazen kendilerinden bulduklarını da fazla alkışlıyorlar ama ne olursa olsun demokratik bir ortam oluşturabiliyoruz. Başta son oturumdaki genç arkadaşlarım ve e, ailemizin mensubu olan Sayın Yetkin'e çok teşekkür ediyorum. Bunun sonucunun da ülkemiz için sivil toplum hareket ederek topluma yansıtmada sizlerin gayretleriyle bir katkı getirmesini diliyorum ve iyi günler diliyorum.